Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızda bulunuyoruz arkadaşlar. YouTube'da baktım ki çubuk krakeri ağzıma ne kadar sokarım videosunda, Süresiz ağzıma kaç çubuk kraker sokarım videosunda biraz görüntüleme gelmiş arkadaşlar. Onun için bu sefer de ağzıma kaç tane cips sokarım onu yapacağım. Başlayalım hemen. Bunda da görüntülenme yaparsanız arkadaşlar daha çok böyle videolar getiririm. Ruffles, arkadaşlar bu arada Cheetos Ruffles. Şöyle koyalım. İnşallah sokarım. Emin değilim. Hadi bakalım. Aha, aha. Evet arkadaşlar hemen sayalım. Bir tane düştü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tane sokmuşum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar denemeydi. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireceğim. Hemen bir tane daha deneyeyim. Bu sefer çok fazla koymayı deneyeceğim. Şöyle. Cheetos'un hepsini ağzıma koymayı deneyeceğim neredeyse. Şöyle dolduralım biraz daha. Bu kadar sokabilir miyim? Az önce sanırım daha fazla soktum. Bilmiyorum. Yok yok, daha fazla olamaz. Şunları da aldık mı şöyle. Bu kadar yeter. Bunu sokmayı deneyeyim. Hadi bismillah arkadaşlar. Ha, gitti ya yarısı. Şöyle düzgünce koyalım. Bu kadar yeter.
Aha. Bu sefer kaç yaptım bilmiyorum ama bilmiyorum kaç yaptığımı şu an. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29 tane yaptım arkadaşlar.